Dünyada neredeyse her ülkenin borcu var ama aynı zamanda çoğunun kenarda birikimi de bulunuyor. Bu ülkelerin döviz ve altın rezervleri, yani kriz anında kullanılacak acil durum kasası. Dünya genelinde en yüksek rezervlere sahip 10 ülke toplamda 9,4 trilyon dolarlık serveti elinde tutuyor. Bunun yarısından fazlası Asya ülkelerinde. Almanya 377 milyar dolarlık rezervle dünya sıralamasında 11. sırada, Avrupa'da ise zirvede yer alıyor. Peki ilk onda kimler var? Singapur 383 milyar dolarla 10. Ardından 418 milyar dolarla Güney Kore geliyor. Hong Kong 425 milyar dolarla 8. sırada. Petrol zengini Suudi Arabistan 463 milyar dolarlık rezervle 7. sırada. Rusya 597 milyar dolarla bir basamak yukarıda. İlk 5'te yer alan Hindistan ise 643 milyar dolarlık altın ve döviz rezerviyle dikkat çekiyor. Dünya genelindeki toplam rezervlerin %60'ından fazlası sadece 10 ülkenin elinde. Geriye kalan 128 ülke ise toplamda 881 milyar dolarla yetiniyor.